Sevgili dostlar, yirmi dört yirmi dört Şubat, on dört Şubat, yirmi iki Şubat. Evet, <laughs> heyecandan bakın söyleyemiyorum. Tarihi şaşırdım. O kadar korkunç bir yerden yukarı çıktık ki tırstım, gerçekten tırstım. Şu an yirmi iki Şubat iki bin on dört. Günlerden cumartesi. Biz şu anda Kara Fatma ve çetesinin Servetiye üstlerinde bir kartal misali e, e, mevzilenmiş olduğu kayalıkların tepesine çıktık. Burası Aytepe değil. Yanlış, bakın yanlış yanlış duymadınız. Burası Aytepe değil. Aytepe'nin de üstünde çok daha büyük bir tepe. Bakın size Aytepe'yi karşıdan gösteriyorum. İşte Aytepe şurası. Ee, en son size oradan seslenmiştik biliyorsunuz. Fakat şimdi çok daha yüksek bir yere çıktık. Karşıdaki Servetiye'nin üzerine, Menekşe Yaylası'nın üzerine, Yuvacı'nın üzerine çökmüş olan şu muhteşem, muhteşem yağmur bulutlarını görüyorsunuzdur. Şu anda sırılsıklam ter içindeyim. Gerçekten yukarı çıkarken tırstım. Bu sefer gerçekten tırstım. Her zaman tırsıyordum. Fakat bu sefer o, e, diğerlerine daha çok tırstım. Arkadaşım Kenan, şu karşı tarafta Ahmet'i görüyorsunuz. Bunlar gerçekten de size nasıl söyleyeyim, korkusuz, cengaver, e, dağ keçisi diyebilirim. Evet, dağ, dağ keçisi diyelim. Dağ keçisi. Eğer Kızılderili olmuş olsaydık birimizin adı tırmanan keçi olabilirdi. Evet, yani böyle bir şey olabilirdi. Şu anda şu muhteşem manzarayı hep birlikte seyredelim. Evet. Ben biraz nefes alayım. Size bu manzarayı seyredin. Böyle bir manzarayı bir daha, bir daha yakalar mıyız bilemiyorum ama şu anda sanki Himalayaların tepesinde hissediyorum kendimi. Diyeceksiniz ki hiç Himalayalara çıktın mı? Hayır, çıkmadım. Fakat olsa olsa böyle bir şey olabilir. İşte korkunç bir manzara, müthiş bir manzara, olağanüstü bir manzara, olağanüstü bir oksijen. Buraya çıktık, oksijenin azaldığını hissediyorum şu an. Nefes almakta oldukça güç, güç, e, güçlük çekiyoruz. E, evet bakın, bakın kardelen çiçekleri işte burada. Evet, evet. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. E, gerçekten bir e, mümin, mümin denildiği zaman aklına ne gelir? Aklınıza ne gelir? Benim aklıma keçi geliyor arkadaşlar. Ee, diyeceksiniz ki ne alakası var, sanki hakaret etmiş gibi oluyor. Hayır, hakaret gibi değil. O bakımdan değil. Mümin deyince insanın, benim aklıma hemen keçi geliyor. Niye keçi geliyor diye sordum. Bir sorun. Niye keçi gibi gel- keçi geliyor? Şundan dolayı keçi geliyor. Ee, bağımsız, kendi başına ama sürüye dahil. Sürüye dahil ama birey. İşte bu. Cemaate dahil ama birey. İşte bu. Yani bir müminin e, hangi hayvandan bir tanesine benzetirdiniz derseniz keçiye benzetirdim. Cemaate dahil ama birey. İşte geldik.
E, etrafta bir sürü kardelen çiçekleri görüyorum ve başka hiçbir yerde göremezsiniz bu kardelen çiçeklerini.
İlginç. İlginç değil mi?
İlginç.
Tabii.
Kenan kardeşim, e, sanırım yani e, bu tırmanış e, mesleğimizin de artık e, şeyini yaptık. Jübilesini yapmış diyelim. Evet, yani ne hissediyorsun?
Jübilesini yaptık. Bayağı uygun.
Buraya geldik.
Vallahi çok süper. Harika. Yani zirve, zirvenin zirvesine çıktık şu anda.
Olağanüstü. Zirvenin zirvesi, ben kendimi Himalayalarda hissediyorum şu an.
Aynen öyle.
Ama tırsıyorum. Şu an tırsıyorum yani.
Şu anda boşta gibi böyle. Her tarafı sis kaplamış en zirvede.
Evet.
Harika bir duygu.
Olağanüstü. Olağanüstü.
Şu anda ciğerler açılmış, gözler açılmış.
Fuat kardeşim, böyle bir yere daha önce çıkmış mıydın? Gelmiş miydin daha önce?
Buna benzer bir yere çıkmıştım ama bu arkadaşlarla ilk defa çıkıyorum.
İlk, na, ne zaman çıktın ya? Ha, evet, ne zaman çıktınız? <laughs>
Birkaç sene önce e, Kartepe mevkiine çıkmıştım.
Aralar eski.
Bilemiyoruz tabii, buranın yanında o kadar değil yani. Bu kadar meşakkatli bir yoldan çıkmadık, gitmedik.
Olağanüstü.
Gerçekten güzel. Sisin de böyle bir e, değişik bir havası var yani şu an gördüğünüz gibi.
Muhteşem. Olağanüstü.
Hatta sis yavaş yavaş geliyor. İnşallah bundan sonra yolumuzu kaybetmeyiz.
Evet, bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Biz buradan nasıl çıkacağız? Onu bilemiyorum. Fakat işte burası Kara Fatma ve çetesinin İngilizlere karşı mücadele vermiş olduğu mevziler.
Nasıl ineceğiz onu söyle.
Bu mevzilere gerçekten bırakın herhangi bir ağır bir silahla çıkmayı, G üç piyade tüfeğiyle dahi çıkmak pek de mümkün değil. İşte o korkunç olağanüstü, biraz yaklaşıyorum şuraya. Evet. Ee, nasıl gördü <coughs> nasıl gördüğünüzü bilmiyorum ama mu- muhteşem bir manzara ve sis bize doğru geliyor.
Yok, şu anda eski burada durmaz.
Evet.
Hadi gel.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar, bu sis bize doğru geliyor. Ne yapacağız?
Geleceği varsa göreceği de var yani. Biz siz zaten tutsaydık yani.
Göreceği biziz. Bizden başka bir, birisini göremez.
Zirvelerde olmazdık. He?
Göreceği varsa derken bizi görecek.
Bizi görecek zaten. Bizden başka kimse göremeyecek.
şu an bölgede sadece biz varız herhalde. Daha deminki ekip de gitmişler herhalde.
Burada, burada da kimse çıkmamış. Biz
Buraya herhangi bir delilin çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar.
yok yok kimse yok. Burada bir ilk defa biz çıkıyoruz sanki.
Ki insan emaresi yok değil mi?
Yok.
Ee, biraz daha
Aşağılarda var da burada yok yani.
Pisliği yok yani. Hani böyle
biraz daha korkunç bir takım yerlere gitmek istiyorum fakat tırsıyorum. Gerçekten tırsıyorum. Şuradan şöyle atlamaya çalışayım.
seni tutalım hacı abi istersen. Böyle bir şey
Evet. Evet. Şu kayaların dibine doğru biraz yaklaşmak istiyorum. İşte. Evet. Tamam, tutma. Tutma beni.
tutayım hacı abi.
Adrenalin bitiyor. <laughs>
Ben kameraman yardımcısı olayım.
Evet.
Ne olur ne olmaz.
Kaçla acaba ışık nasıl geliyor şimdi onu merak ediyorum. Acaba şu güzellik burada çıkıyor mu? Elimi biraz şöyle yaparsam belki çok daha güzel bir görüntü elde edebiliriz.
Yeni yerler keşfetmek üzere. Osman abi enstantane yok.
Arkadaşlar uzaklaştılar. Ben de artık bu uçurumun kenarından uzaklaşmak zorundayım. Ee, tırmanmamız gereken başka yer kalmadı. Şimdi e, balta girmemiş bir e, ormanın içerisine dalmamız gerekiyor. Arkadaşlar müsaadenizi istiyorum. Ee, daha sonra görüşürüz. Burada gerçekten de e, kardelen çiçeklerini görmek beni çok şaşırttı. İşte evet. O kardelen çiçeği. Muhteşem güzellikler. Ve dağ menekşeleri açmış. Onları da bahar geliyor. Biraz dağ menekşeleri çoğaldığı zaman, güzel çiçekler gördüğüm zaman onların da size resimlerini göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın, daha sonra görüşürüz.